Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dördüncü gün ve hala kanalımıza abone olmayanlar var. Lütfen sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi hikayemize geçelim. Fırtına dinmiş, sular çekilmiş, güneş açmış, kurumuş şövalye. Bu hep böyledir diye düşünmüş. Fırtına gelir, fırtına diner. Sular gelir, sular gider. Güneş batar, güneş açar. Hayatımızın da fırtınası bir gün diner. Elbet bir gün güneş açar, elbet bir gün kurur içimiz. Öylesine bir başına bir başka dağın tepesinde bulmuş kendini şövalye. Zor zor ayağa kalkmış, başını kaldırmış. Yıldızına ulaşmak için aşması gereken üç dağ kaldığını görmüş. Hafifçe gülüş, gülümsemiş. Ey bulutlar demiş. Sevdiğime yaklaşmanın yolu sürüklenmek miydi? İnsan ancak kendini mahvederse mi bulur sevdiğini? Beşinci bölüm. Sinemaya gidelim mi? Kilometrelerce öteden, şehirlerce, denizlerce uzağından. Hayatımızda bazı anlar vardır. O anlar sanki gelecekte başımıza gelecek her şeyi hissediyormuşuz gibi hissettirir birkaç saniyeliğine. O gün akşam odamda otururken bizim küçük gezegenimiz grubuna alınırken Ege'nin yemeğini yiyip gelmesini beklerken içimde bir korku hissettim. Sanki ufak bir kötü şeyler olacak bildiri saldı ruhum. Ne olacağını bilmiyordum. Olacak mıydı, olmayacak mıydı? Bunu da bilmiyordum. Tek bildiğim bir korku hissettiğimdi. Ve tahminime göre bu korku iyi şeyler yaşamaya başlayan herkese olurdu. İnsanın ruhu ilk hissettiğinde o iyi hisleri kaybetmenin korkusunu yaşamaya başlardı. Ruhum öyle yorulmuştu ki kötü hissetmekten ilk defa iyi hissettiğinde buram buram o hisleri kaybedemeyiz İzmir korkusunu bağırıyordu içimde. Haklıydı. Ben iyi hissetmeyi hak ediyordum. Ruhuma bunu borçluydum.
Tam on gün oldu. Tam on gün geçti her şeyin üzerinden. Gruba alınışımızın üzerinden, kendimi iyi hissetmeye başlayışım üzerinden. Koray, Ateş, Doruk, Merve ve o, Ege. Ege'nin numarasını verirken çok tereddüt etmiştim onlarla. Konuşmak istemeyeceğimi düşünerek, oysa tam tersi oldu. Ege gayet konuşkan çıktı. Biraz mesafesini koruyor ama herkesle iyi anlaştı. Ben de öyle. Sizlere onları tarif etmeme izin verin. Merve, kullanıcı adı. Merve'lerde kalabilir miyim? Birinci feci derecede aşık. Lise son sınıf öğrencisi ve aşık olduğu çocuk Buray. Geçen sene okullarından mezun olup gitmiş ama Merve diyor ki kalbimden mezun edemedim daha. Buna bayağı güldük ama cümle üzerinde biraz düşününce üzücü gelmeye başlıyor. Biraz deneyin düşünmeyi. Merve kısa kahverengi saçlı çok tatlı bir kız. En büyük hayali saçlarını maviye boyamakmış ama maalesef bunu tam olarak gerçekleştiremiyor. Çünkü okulu kendisini okuldan atmakla tehdit edecek kadar karşı bu işe. Merve de işin çözümünü şöyle bulmuş. Kendisine bir kutu dolusu mavi teş tebeşir almış. Okuldan çıkar çıkmaz maviye boyuyor saçlarını. En büyük tutkusu ay, ayı izlemek. Geceleri grupa sürekli ayın fotoğraflarını çekip atıyor ve fotoğraflarda ay hiç gözükmüyor. Ama hepimiz harika filan demekte zorunda kalıyoruz. En önemlisi Merve Bolu'da yaşıyor ve hepimiz gibi o da çok yalnız. Kimse bilmese de görmese de dünyada o kadar çok yalnız var ki sen, ben, biz hepimiz içinde birer yalnız yatıyor. Bu grup bunu, bana bunu gösterdi. Koray, beni gruba davet eden çocuk. Kullanıcı adı Uranüs'ten kaçan. Kendisi bir gezegen manyağı. Gezegenlerle kafayı bozmuş ve favori gezegeni Uranüs olduğunu söylüyor. Çünkü Koray'ın uğurlu sayısı yedi ve Uranüs gezegen sıralamasında yedinci sırada. Çok fazla ortak noktamız vardı diye açıklıyor. Sanki Uranüs kız arkadaşıymış gibi. Koray Ankara'da yaşıyor. Lise son sınıf öğrencisi. Hayatında kimse yok. Kimseye aşık da değil Uranüs dışında. Yalnızlıktan kafayı yemek üzereyken aklına bir grup kurma fikir gelmiş ve bizleri seçmiş. Tam bir haftalık bir düşünme sürecinden sonra tabii her şeyimizi biliyor. Hepimizin bloguna her noktasına kadar ezberlemiş. Hayatımda gördüğüm en neşeli, en komik insanlardan biri. Bana yalnız insanların da içinde çok neşeli insanlar yatabileceğini göstermek için gelmiş bu dünyaya sanki. Doruk, kullanıcı adı hayatın doruklarında ve gerçekten de hayatın doruklarında. Öncelikle kendisi bayağı zengin ama tahmin edemeyeceğimiz kadar zengin. Ciddi ciddi bir villada yaşıyor ama inanılmaz derecede mütevazi.
Babasının işi nedeniyle dünyada gezemediği, görmediği yer kalmamış. Ama içten içe mutsuz işte. İstanbul'da yaşıyor ve hiçbir sıkıntı çekmese bile ailesinden başka kimsesi olmadığını anlatmaya çalışıyor işte. Gittiği saçma sapan kolejlerdeki insanların hiçbirine kafa uydurmadığını, bu yüzden kendini sosyal medyaya adadığını, bir de oyunlara. Doruk tam bir oyun delisi. Sürekli bilgisayar oyunları oynuyor ve işin kötü yanı gruptaki diğer çocukları da etkilemeye başladı. Bir ara Ege ile bir oyun hakkında sorular sormaya başladı. Buna mutlu oldum. Ege'nin birileriyle iletişime geçmesine. Çok garip. Ege'yi bu kadar sahiplenmem gerçekten çok garip. Ateş. Kullanıcı adı pardon. Ateş izniniz var mı? Grubumuzun en garip üyesi. Çok fazla mesaj atmıyor. Balıkesir'de yaşıyormuş ve ufak tefek bir bunalımda olduğundan bahsetti. Ağzından zorla laf aldılar yani. Annesi ve babası üç yıl önce ayrılmış. Annesiyle kalıyormuş ama annesi üç yıldır çok mutsuzmuş. Bu durumdan da çok etkilenmiş. Okulu bırakmış. Şu an öylesine bütün gün annesiyle oturuyormuş. Evde döneceğini, dönmek istediğini söylüyor. Ama öyle bir buhrana girmiş ki sokağa adım atası gelmiyormuş. İçim gitti mesajlarını okurken. Ona yardım etmeyi istedim içten içe. Ama inanıyordum da bu grup ona iyi gelecekti. Çok iyi. Ateşi küllerinden doğurtacaktık. Ve Ege, kullanıcı adı gelmemeye giden adam. Kendisini grupa tanıtırken çok az bilgi verdi. Üstelediler ama bir süre cevap vermeyince konu kaynadı gitti. Fransa'da yaşadığını, on dokuz yaşında olduğunu, Paris'te bir üniversiteyi kazanmak için gece gündüz çalıştığını, bunun dışında pek bir şey yapmadığını söyledi. Bu kadar. Ege hakkında bildiklerim bu kadar. Kocaman bir dünya var kafasında ama ben sadece bir dünya maketi görmekle yetiniyor gibiyim. Dışını görüyor, içine asla ulaşamıyorum. Grup kurallarımızdan biri haftada sadece iki gün grupta konuşmak. Tabii onun dışında da ufak tefek şeyler atıyoruz birbirimize ama kurala uyacağımıza söz verdik. Hayatımızın sorumluluğu haline gelmesin diye normal hayatlarımıza da